YANDAŞA servet, halka sefalet. YANDAŞA servet, halka sefalet.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Hakkında emekçiler gelecek. AKP'nin hakkında emekçiler gelecek.
YANDAŞA servet, halka açlık sefalet.
YANDAŞA servet, halka açlık sefalet. YANDAŞA servet, halka açlık sefalet. Halk için bütçe, savaşa hayır. Halk için bütçe.
YANDAŞA servet, halka açlık sefalet.
YANDAŞA servet, halka açlık sefalet.
Evet arkadaşlar, dostlar, bizden biraz önce atanamayan öğretmen arkadaşlarımızın bir eylemi vardı. Aramızda da destek veriyorlar. Onların sloganını da buradan tekrarlayalım. Güvercin değil, öğretmeniz biz.
Güvercin değil, öğretmeniz biz. Güvercin değil, öğretmeniz biz.
Askerlik 13 ayadi.
YANDAŞA servet, halka açlık sefalet.
YANDAŞA servet, halka açlık sefalet. YANDAŞA servet, halka açlık sefalet.
2013 bütçesini protesto etmek için buradayız. Eğitim-İş İzmir Şubesi. Eylemimize destek olmak için Atatürkçü Düşünce Derneği İzmir Şubeleri, Tabip Odası, Cumhuriyet Kadınlar Derneği, Genel Sağlık-İş, Cumhuriyet Halk Partisi, İşçi Partisi, Demokratik Sol Parti eylemimize destek olmak için buradalar. Kendilerine de hoş geldin diyoruz. Bizden biraz önce yine basın açıklaması yapan atanamayan öğretmen arkadaşlarımız da burada. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Şimdi basın
Değerli halkımız, Saygıdeğer kamuoyu, bilindiği üzere 2013 yılı mali bütçesi hali hazırda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmektedir. AKP'nin 2013 bütçesinin de emekçilerin eğitimden sağlığa, ulaşımdan haberleşmeye kadar birçok alanda yaşamla ilgili umutlarını boşa çıkaracağı anlaşılmaktadır. 2013 bütçesinin de geçmiş yıllardaki bütçeler gibi yeni zam ve vergilerden oluşacağı, emekçi ve yoksul halk kesimlerini daha da sefalete sürükleyeceği görülmektedir. Mali bütçeler, siyasal iktidarın halka, emekçilere bakışını da yansıtan kanun niteliğindedir. Bu haliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmekte olan 2013 yılı bütçesi yüzünü egemenlere, sırtını ise halka ve emekçilere dönmüş tam anlamıyla bir yoksulluk bütçesidir. Bu bütçe halkın bütçesi değildir. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızı küresel sermayeye peşkeş çeken, ülke ekonomisini üretim yerine sıcak parayla ayakta tutmayı hedefleyen AKP hükümeti, neoliberal devlet anlayışı ile eğitim, sağlık, barınma ve çalışma hayatına yönelik kamu hizmetlerini özelleştirerek gelir dağılımındaki uçurumu daha da derinleştirmektedir.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP! Zam, zulüm, işkence, işte AKP! Zam, zulüm, işkence, işte AKP!
Yine 2013 bütçesi AKP hükümetinin toplumsal muhalefeti baskı altında tutmaya yönelik güvenlik harcamalarının hangi boyutlara vardığını da göstermektedir. Emekçilerden topladığı vergilerle Orta Doğu'da emperyalizmin taşeronluğunu yapan AKP'nin bütçesi Suriye'ye yönelik izlenen savaş politikaları ile savaş harcamalarının büyüdüğünü, sosyal harcamaların ise giderek küçüldüğünü ortaya koymaktadır.
Savaşa hayır, halk için bütçe!
Savaşa hayır, halk için bütçe!
Savaşa hayır, halk için bütçe!
Bütçe taslağında dikkat çeken en önemli konulardan birisi de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın öngörülen devasa büyüklükteki bütçe gideridir. 2012 yılında 3 milyar 900 milyon olan bütçesi 2013 bütçesinde 4 milyar 600 milyon TL'ye yükseltilmiştir. Böylece bu kurum, yani Diyanet İşleri Başkanlığı 11 bakanlık bütçesini geride bırakmıştır.
Yıllardır eğitime en çok pay ayırdığını iddia eden AKP hükümeti sadece zorunlu harcamaları karşılayan bir bütçe hazırlayarak eğitim harcamalarının yükünü yine velilerin ve hayırsever vatandaşların sırtına yüklemiştir. Bütçeden eğitime ayrılan pay artırılmış gibi görünse de Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin büyük bölümü personel giderlerine ayrılmıştır. Bütçeden yatırımlara ayrılan pay sürekli düşmüş. 2002 yılında yatırımlara %17 pay ayrılırken 2013 bütçesinde bu oran %8'e kadar düşmüştür. Eğitimde 4+4+4 dayatmasının 4 yıllık maliyetinin 40 milyar TL olduğu bakan tarafından açıklanmıştı. Bu durumda 2013 bütçesinde öngörülen yatırım rakamlarına baktığımız zaman kronik hale gelen altyapı sorunları, personel ve öğretmen açıkları gibi sorunları çözmek için gerekli payın, gerekli bütçenin ayrılmadığını görmekteyiz. Bütçede eğitimin geliştirilmesine ve planlanmasına yeterince kaynak ayrılmamıştır.
Savaşa değil, eğitime bütçe.
Görünen o ki eğitimi devletin sırtında büyük bir yük olarak gören AKP zihniyeti eğitim kurumlarını birer ticarethaneye, okul müdürlerini tüccara, öğrenci ve öğrenci velilerini ise müşteri durumuna düşürmektedir. Öngörülen Milli Eğitim bütçesi ile okul öncesi, ilköğretim, orta öğretim ve yüksek öğretimde okullaşma oranı yukarı çekmek de, okullaşma oranlarını yukarı çekmek de olanaksızdır. Öğrenci sayısının artmasıyla birlikte okul, derslik ve öğretmen açığı büyümektedir. 2013-2014 eğitim öğretim yılı için ilk öğretimde ek derslik ihtiyacı 36 bindir. Maliyeti ise 6 milyar 300 milyon TL'dir. Liselerde ek derslik maliyetinin ise 14-15 milyarı bulacağı öngörülmektedir.
Zam, vergi, faiz, yere batsın bütçeniz. Zam, vergi, faiz, yere batsın bütçeniz. Zam, vergi, faiz, yere batsın bütçeniz. AKP'nin hakkından emekçiler gelecek.
Emekçiler gelecek. AKP'nin hakkından emekçiler gelecek.
Bu kadar büyük ihtiyaçlar, yatırım ihtiyaçları olmasına rağmen Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım bütçesi ne kadar biliyor musunuz? Sadece 4 milyar TL. Okul yetersizliği ve derslik açığının yanında acil çözüm bekleyen en önemli sorun öğretmen açıklarıdır. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen açığını mevsimlik işçi istihdamına benzer bir anlayış üzerinden kadrosuz öğretmenlerle kapatma yoluna giderek kalıcı çözümlerin uzağında kalmakta, eğitimde ve eğitim kadrolarındaki sürekliliği sekteye uğratmaktadır. Öte yandan gecekondu yapar gibi her ile her gün bir üniversite açan AKP iktidarı üniversitelere de genel bütçeden yeterli payı ayırmamaktadır. 2002 yılında 76 üniversite için ulusal gelirin binde 9'u ayrılmıştır. Bugün 2013 bütçesinde var olan 168 üniversiteye ise yine aşağı yukarı bu oranda bir bütçe ayrılmaktadır. Gerekli altyapı ve akademik kadrolar oluşturulmadan kurulan üniversiteler, bilim üreten kurumlar olmaktan çıkarak neredeyse ticari mantığa hizmet eder hale getirilmekte ve bilimsel eğitim adeta metalaştırılmaktadır. Üniversitelere yeterli kadro ayrılmamakta, var olan kadrolar ise politik ortamın ürettiği anlayış nedeniyle özgürlük alanını yavaş yavaş yitirmektedir.
YANDAŞA servet, halka açlık sefalet. YANDAŞA servet, halka açlık sefalet. YANDAŞA servet, halka açlık sefalet.
Bütçede yüksek öğretime ayrılan payla anlaşılmaktadır ki yüksek öğretim kurumlarımızın kendi yağlarıyla kavrulmaları istenmektedir. Kendi bütçelerini kendi öz kaynaklarından oluşturmaları istenmektedir. Bu anlayışla özerk ve demokratik bir üniversite mümkün değildir. Böylesi bir politika ile üniversitelerimiz adeta merkezi hükümete mahkum, onun yandaş birer kurumu haline getirilmek istenmektedir.
Kamuoyuna geçtiğimiz günlerde sunulan YÖK yasa taslağı dikkatle okunduğunda bu tespitimizdeki haklılığımızı açıkça görmekteyiz.
Ulusal halkçı laik eğitim. Ulusal halkçı laik eğitim. Ulusal halkçı laik eğitim.
Kısacası eğitime ayrılan bütçe rakamları siyasal iktidarın eğitime bakışını göstermektedir. Bu bakış eğitimi özelleştirme, eğitimin yükünü yoksul halkın sırtına yükleme bakışıdır. Öngörülen milli eğitim bütçesiyle parasız, nitelikli ve herkese eğitim anlayışının yaşama geçirilmesi asla olanaklı değildir. Eğitim İş olarak 2013 bütçesini halkın daha da yoksullaşacağı, emekçinin ezileceği ve emeğin sömürüleceği bir bütçe olarak algılıyor ve görüyoruz. 2013 bütçesi emek ve üretimden, sosyal devlet anlayışından uzak, tam tersine savaşın, rantın ve yoksulluğun bütçesidir. Ücretli çalışanların, işsizlerin, atanamayan öğretmenlerin böyle bir bütçeyle yine umutları bir sonraki bahara kalacaktır. Eğitim İş olarak eşitlikçi, sosyal adaletçi, üretime dayalı bir yönetim ve ekonomi anlayışı için tüm demokratik kitle örgütlerini ve halkımızı birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Yandaşa servet, halka açlık sefalet. Yandaşa servet, halka açlık sefalet. Yandaşa servet, halka açlık sefalet.